Yerdeyiz. Bugün Kulu Kozanlı Gökgöl'deyiz. Kuş cennetindeyiz. Saat 6 sularında geldik. Oltalarımızı attık. İnşallah balık tutarız. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi sizlere iyi seyirler, bizlere de rast gelsin. Evet arkadaşlar. Gökgöl'den manzaralar sunuyoruz. Kuş cennetinden. Başladım video çekmeye. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bu çayırlıktan itibaren burası komple suydu. Yaklaşık bir 20-30 40 metre hatta su çekilmiş. Şu gördüğünüz kamışların dibine ben oltayı atmaya çalışıyordum. Bakın. Şimdi ne kadar su çekilmiş. Su yok demişlerdi ama var. Görün işte arkadaşlar, bakın. Manzaranın güzelliği. Oltalarımız işte bekliyoruz. Attık. Kuşlar, pelikanlar orada. Karabataklar. Balıkçılar yüzüyor. Muhteşem bir yer arkadaşlar. Çok güzel. Köy aha burası hemen yakınımızda. Çayırlık. Dümdüz. Sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu yaz sıcağında müthiş bir rüzgar çıktı. Görüyorsunuzdur. Su çok az, sığ olmuş iyice bunlar. Otların içine düşüyor. Bekliyoruz.
İnşallah bir şeyler olacak. Rüzgar çıktı. Ama biz umudumuzu kesmiyoruz arkadaşlar. Balıkçılık nasıl bir şey? Bilgi işi değil. Fazla bir bilginin önemi olmuyor. Geçen sene aynen buradan bu oltalarımızı attığımız yerden bu kamışın kenarlarına atıyordum. 3-4 kişi 25-30 balık tutmuştuk. Bir günde değil. Ama bugün bakalım, bekliyoruz şimdi. Daha yeni geldik. Bir saat kadar falan oldu. Bu kuşları görünce insan ister istemez hoşuna gidiyor, heyecanlanıyor. Balıkçılar balık avlıyorlar. Ta ileride flamingolar. Muhteşem bir doğa. Her şey çok güzel. İnşallah balık da yakalarız. Rastgele dostlar, iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Arkadaşlar, izlenme oranları güzel ama abonelik az. Lütfen abone olun. Biz de yaptığımız işe, çabamıza değsin. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar, pelikan sürülerini görüyorsunuzdur. Koyun gibi. Bir yanda balıkçılar var. Çok güzel bir şey. Avlanıyorlar pelikanlar. Bakın arkadaşlar, sürü halinde avlanıyorlar. Görüyorsunuz. Şimdilik bekliyoruz. Herhangi bir zil çalmadı. Size iyi seyirler. Bize de rastgele. Evet arkadaşlar. Balığı Yakaladık. Geliyor. Ufak bir balık herhalde. Fazla zorlamıyor. İnşallah.
İyi maşallah hey. Hey maşallah.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar.
Hey maşallah hey.
Ufak zannettim ama hiç zorlamadan geldi. Maşallah. Nasibimizi aldık arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Bizlere de rastgele diyoruz. Şöyle göstereyim. 40 santim limitler dahilinde. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. İsmail arkadaş balığı yakaladı. İki tane birden çektiğini söylüyor. Dalgalı olduğu için ziller duyulmuyor arkadaşlar. Çaldığı da belli olmuyor. Şimdi onun yanına gidiyorum.
Koparttığımı şey yapmış. Koparttığım takılmış.
Evet. Koparttı oltayı. Geri yakaladı. Hey maşallah. İşte bu, işte bu be. Çok güzel. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Çok rüzgarlıydı. Balık tutamadık. 10-15 çapak tuttuk. Ufak limit altı. 3 tane mi ne 4 tane mi limit üstü balığımız var. Saat şu anda 5.30-6 suları. Oltaları yemledik. Çayımızı koyduk. Bekliyoruz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ta ileridekiler pelikan sürüleri. O kadar rüzgarın ardından bugün sabah işte göl o kadar sakin. Dün neredeyse çadırımızı söküp gideceğizdin. O derece rüzgar vardı gece. Saat 4 gibi dindi. Bekliyoruz inşallah. Büyük balıklar gelecek. Su kalmamış. Ta ilerideki karartıyı görüyorsunuz. O kasık çizmesini giydi. Bir balıkçı ta oraya kadar gitti. Su yani orada göbeğin üzerinde kalmış.
Suda olan, oltası suda olan herkese rastgele. Sizlere iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. İyi ki varsınız.
Zıpkıncıyı çek, zıpkıncıyı göster.
Evet arkadaşlar. Kalan balıklarımız bunlar. Şunlar çok yaralıydı, öldüler.
Çoğu filemizden kaçmıştı.
Heh. Çoğunu suya iade ettik. Bunlar kurtulamayacak durumda olanlardı. Küçükler. Büyükler zaten bıraktık bunları. Şimdilik hoşça kalın.
Tutmuyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Balığımızı tuttuk.
Canlı yayına geçti.
Görüyorsunuz.
Ama görüyor ya.
Anlatmaya gerek yok. Daha güzelleri sizlerin olsun.
Çok
Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın dostlar. Evet arkadaşlar, dönüş yolculuğuna çıktık. Camide bir mola verdik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Şimdi gidiyoruz. Camide düzenlemeler var. Sazlıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Burası Kozanlı'nın yaylası olarak geçiyor.
Evet arkadaşlar, bugün günde de cumartesi. Yarınki Avcılar ve Atıcılar Derneği'nin olduğu tramp atışlarına da geldiydik. Bir gün önceden geldik piknik yapalım diye. Veren Allah'ım veriyor. Görüyorsunuz yağmuru. Yaklaşık bir 15 dakika yağdı. Her taraf ne kadar güzel oldu, serinledi. Arkadaşlar, yağmur yağınca ortalık o kadar güzel oldu ki anlatamam. Bu dere kupkuruydu. Tam bu kamerayı tuttuğum yere çay demlemiştik, çay yakmıştık. Şimdi Rabbim verdi suyu götür, soğuk görüyorsunuz. Hava serinledi, o kadar güzel. Sabah 35-40 derece sıcaklık vardı. Bu meşe ağaçlarının altında yanıyorduk. Şimdi buz gibi oldu ortalık. O kadar güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Bugün buraya sırf çadır kurup arazide yatmak, piknik yapmak için geldik. Böyle yağmuru da görünce daha çok mutlu olduk. Kurban olduğum Rabbim yangın bölgelerine de bu yağmuru yollar da bir an önce bu afetten kurtuluruz. Arkadaşlar, oradaki hayvanları, canlıları düşündükçe insanın ister istemez üzülüyor. Her kim yaktıysa Allah onu bin bin beterinden beter etsin. Allah belasını versin. Çocuklarımızın geleceğini yaktı. Geleceği olmasın inşallah diyorum. İnşallah bu yağmur da o yana gider de buraya yağdığı gibi inşallah yağar. Çabucak kesilir. Söner yangın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Gök gürlüyor, duyuyorsunuz inşallah. İyi seyirler.